Merhabalar, Migros T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Bir ayı daha konuşmak üzere karşınızdayım. Evet, Temmuz ayına geldik. Temmuz ayında bizleri neler bekliyor? Şimdi her zaman olduğu gibi Koç burcundan Başak burcuna kadar anlatmaya başlıyorum. Ama eğer videomuzu beğeniyorsanız lütfen beğenin, beğenme butonuna basın, yorum bırakmayı ihmal etmeyin ve hala abone olmadıysanız, abone olmadan izliyorsanız da lütfen abone olunuz. Eğer hazırsanız Koç burcundan Başak burcuna kadar bütün her şeyi anlatmaya başlıyorum. Sevgili Koç ve yükselen Koçlar, Temmuz ayı ev, aile ve yuva ile ilgili konuların daha fazla ağırlıkta olduğu, aile büyüklerinizle daha fazla bir araya geleceğiniz, paylaşımlarınızı arttıracağınız aylardan bir tanesi olacak. Hemen Temmuz başında, bayramda oldukça keyifli etkileşimler altında olacaksınız ve üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay kariyer ve meslek alanlarınıza dikkat çekiyor. Bu da şu anlama gelebilir. Bu dönem daha fazla evinizde, ailenizde, kendi iç meselelerinizle uğraşırken dışarıdan gelecek olaylar, iş hayatınızda yaşanacak önemli bir konu ya da atmanız gereken önemli bir adım ya da bir sorumluluk tam da üç Temmuz'daki dolunay ve sonrası on beş gün boyunca karşınıza gelebilir. Diğer taraftan on Temmuz itibariyle enerji alanlarınız değişiyor. İş, hizmet ve sağlık alanlarınızda daha fazla enerjinizi harcamaya başlayacaksınız. on yedi Temmuz'a dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada önemli bir yeni ay gerçekleşecek. İşte bu yeni ay ailevi konularda vermeniz gereken önemli kararları karşınıza getirecek. Ama diğer taraftan hem iş konuları, hem aile arasındaki çekişmeler, hem de bazı konuların rayına oturması gibi etkiler bu yeni ayın ana konularından olacak. yirmi üç Temmuz'da ilişkiler gezegeni Venüs geri hareketine başlıyor. Aşk evinizde hareket etmekteydi Venüs. Bu da şu anlama geliyor. yirmi üç Temmuz dört Eylül tarihleri arasında eski aşklar karşınıza gelebilir. Ya da sevdiğiniz insanın sosyal çevresinde bir takım zorlanmalar oluştuğunu fark edebilirsiniz. Yine bu dönem çocuğunuz varsa çocuğunuzla olan ilişkinize de her zamankinden daha fazla özen göstermeniz gerekebilir. Bu dönem evlenmek, yeni bir işe başlamak ya da ilişkilerle ilgili önemli kararları almak anlamında destekli olmayacaksınız. Güzel bir ay diliyorum sevgili koçlar. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, yakın çevrenizden alacağınız bilgiler bu ay sizin için önemli olacak. İletişim, satış, tanıtım, reklam, pazarlama, dijital platformlar ya da yakın çevrenizle beraber girişeceğiniz her tür iş önem kazanırken üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Seyahatlere dikkat çekecek bu dolunay.
Tam da bayramdan sonraki dönem, önemli bir seyahat hazırlığı, bir yerden bir yere gitme, tatil planlarınızı pekiştirme ya da bu planları hareketlendirme gibi etkiler altında olacaksınız. Yine eğitimle ilgili konular, uzak çevreden gelecek önemli haberler bu dolunayın konularından olabilir. Diğer taraftan on Temmuz itibariyle enerji alanlarınız değişecek. Enerjinizi daha fazla aşka, keyfe, çocuklarla ilgili konulara kaydırmaya başlıyorsunuz. Kendi hobilerinize daha fazla vakit ayıracak, spora daha fazla gidecek ya da kendi eğlence hayatınızı hareketlendirecek konu ve olayları ön plana alacaksınız. on yedi Temmuz'da bir yeni ay var ki bu yeni ay yine iletişimsel işlerinizde önemli kararları devreye koyabilir. Ya da yakın çevrenizle ilgili vermeniz gereken önemli kararlar bu yeni ayın konusundan olacak. Ama çevre çekişmeleri, yine yakın çevre, uzak çevreniz arasındaki bazı anlaşmazlıklar sizin de kendinizi iyi hissetmemenize ya da iş hayatınızda bazı zorlanmalar yaşamanıza da neden olabilir. yirmi üç Temmuz'da Venüs gerilemesi var ki Venüs sizin ev, aile ve yuva alanlarınızda gerileyecek. dört Eylül'e kadar yer değiştirmek de dahil olmak üzere emlak alım, satım, kiralama gibi işleriniz varsa bunlardan uzak durun. Yine ev, aile alanlarınızda barışmanız gerekenler, kendinizi affettirmeniz gereken insanlar varsa bütün bu konularla daha fazla ilgili olabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili boğalar. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, Temmuz ayı maddi konulara odaklandığınız aylardan bir tanesi. Bu ay ağırlıklı olarak parayla ilgili konulara dikkat çekiyor. Yani yatırımlarınız varsa, ödemeleriniz varsa bütçenizi iyi korumanız gerekebilir. Çünkü kendi cebinize giren paradan daha fazlasını harcama potansiyeliniz de yüksek olacak. Ama eğer ekonomik davranırsanız da durumları toparlama ihtimaliniz de yüksek görünüyor. Hemen Temmuz'un başı oldukça keyifli etkileşimlere sahip, beklenmedik yerlerden göreceğiniz destekler yüksek, cebinize güzel paralar girebilir. üç Temmuz'daki dolunay bir fatura ya da bir ödeme ile ilgili bir konuyu karşınıza getirecek. İşte bu üç Temmuz civarı ödemelerinize ve gelirlerinize odaklanmanız gerekebilir. Ekonomik davranmak durumunda kalacaksınız bu dönem içerisinde. on Temmuz itibariyle Mars Başak Burcu'na geçecek. Enerjinizi ailevi konulara harcamaya başlayacaksınız. Ev ortamlarınızda öyle rahat, böyle ayağınızı rahatça uzatıp dinleneceğiniz bir ortam beklemeyin. Tam tersi evinize giren, çıkan, hareketli bir takım etkiler devrede olacak. Yine evinize yapılması gerekenler için harekete geçebilirsiniz. Taşınmayı düşünüyorsanız yine Mars sizi bu konularda hareketlendirebilir. Diğer taraftan on yedi Temmuz'da bir yeni ay var ki bu yeni ay parayla ilgili konuları hızlandıracak. Maddi konularda önemli kararlar alacaksınız bu yeni ay ile beraber ve bu kararları hayatınıza uygulamak isteyeceksiniz. Sosyal çevrenizden beklediğiniz bir takım haberler varsa bu yeni ay ile beraber bu haberler karşınıza gelebilir.
Ama çekişmeler de peşinizi bırakmayabilir sevgili ikizler ve yükselen ikizler. yirmi üç Temmuz'da Venüs gerilemesi var. Venüs sizin yakın çevre alanlarınızda gerileyecek. Akrabalar, kardeşler, komşular, yakın çevrenizde iyi anlaştığınız kim varsa bu dönem kırk gün boyunca bazı ilişkilerde sıkıntı ve problemler ortaya çıkabilir. Eski sorunlarla uğraşacaksınız. Bir bakın bakalım sekiz yıl önce, yani iki bin on beş yılının Temmuz-Ağustos aylarında neler yaşadınız? Buna benzer konu ve olaylar karşınıza gelebilir. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, bu ay sizin ayınız ve bu ay gerçekten hayatınızla ilgili konularda önemli hareketlenmeler var görünüyor. Bir kere kendinizi daha fazla düşüneceksiniz, kendinize olan güveniniz daha yüksek olacak, hayatı daha olumlu ve iyimser gözlerle görmek isteyeceksiniz. Harekete geçmek istediğiniz alanlarda hayat size gereken desteğini sunacak ve bu da sizi gerekli yerlerde çok mutlu edecek. Özellikle Temmuz başında çok güzel etkileşimler altındasınız. Sosyal çevrenizdeki değişimler, arkadaşlarınızdan göreceğiniz destekler ya da işten elde edilen gelirlerin hayatınıza yansıması gibi konular devrede olabilir. Şimdi hemen üç Temmuz'a bakalım. üç Temmuz önemli çünkü burada bir dolunay var. Bu dolunay ilişkileri karşınıza getirecek. İlişkilerle ilgili verilmesi gereken hassas bir takım kararlar tam da bu dolunayın konularından olabilir. Sevdiğiniz insanla bu dönem çekişmeleriniz yüksekse, bazı noktalarda ayrışıyorsanız işte bu dolunay zamanı bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ama hayır ben yeni tanıştım ya da hayatımdaki insanla iyi anlaşıyorum derseniz de o kişinin hayatında olan biten konu ve olaylar bu dolunayda sizi de etkiliyor olacak. Ama ağırlıklı olarak ilişkilere dikkat edin derim. Çünkü özellikle Temmuz sonuna doğru ilişkileri toparlamak çok da kolay olmayabilir. on Temmuz Mars Başak Burcu'na geçiyor. Enerjinizi yakın çevrenizdeki insanlara harcamaya başlayacaksınız. Kısa vadeli planlar, eğitim planları ya da kısa yolculuklar bu dönemin konusu olabilir. Yakınlarınızda kim varsa, kardeşler, akrabalar ya da çok yakın arkadaşlar, onlarla bazı noktalarda ters düşme etkisine karşı dikkat edin. Eleştirel bakacaksınız hayata. Bu da yani çok fazla karşı tarafı eleştirmenize neden olabilir. on yedi Temmuz'daki yeni ay sizin yeni ayınız. Bu yeni ayla beraber hayatınızda ne karar alıyorsanız bu kararları kolaylıkla uygulamaya geçebilirsiniz. Fakat bütün bunları geçirirken hayatınıza hem ailevi konular hem de ilişkiler bazında test edileceksiniz sevgili yengeçler. En fazla anne baba ilişkisi, kendi kurduğunuz ailenin arasındaki dengesizlikler on yedi Temmuz ve sonrası iyice görünür olabilir. yirmi üç Temmuz'da Venüs gerilemesi var ki Venüs sizin para alanlarınızda hareket etmekte. dört Eylül'e kadar maddi konularda dikkatli olmaya özen gösterin. Büyük bir borcun altına girmeyin. Kimseye kefil olmayın, borç almayın, borç vermeyin ya da lüks tüketime biraz sınırlama getirmeye çalışın.
Yani lüks tüketim dediğime bakmayın. Sonuçta Venüs Aslan'da, ki Venüs gerilemesi e, Temmuz ayını anlatırken bununla ilgili size bilgi vereceğim. Venüs gerilemesi özellikle Aslan Burcu'nda lüks tüketimi artıran bir etkendir. Diyeceklerim bu kadar. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili Aslan ve yükselen aslanlar, Temmuz ayında biraz geri planda duracağınız zamanlar var. Temmuz başında yurt dışı planları olabilir ya da daha fazla hayata entegre olamadığınızı hissedebilirsiniz. Ama koşullar ne olursa olsun sonuçta ailevi konularda şanslı, mutlu, iyimser hissedeceksiniz kendinizi. üç Temmuz'da bir dolunay var ki bu dolunay sağlığa dikkat çekiyor. Sağlıkla ilgili konular, kemikler, dizler, dişler ya da cilt sıkıntıları ve problemleri, bunlara açık olabilirsiniz. Yine romatizmal bir takım sıkıntılarınız varsa, duruş bozukluklarınız varsa tam da bu dolunay zamanı işte ufak tefek ağrılar karşınıza gelebilir. Burası aynı zamanda iş alanlarıdır. O yüzden de işinizi değiştirmek, işle ilgili önemli kararlar almak yine üç Temmuz'daki dolunayın önemli konularından karşınıza gelecek. on Temmuz'da Mars Başak Burcu'na geçiyor. Mars'ın Başak Burcu'na geçmesiyle beraber para harcamalarınızın hızlanacağı bir döngü içerisine giriyorsunuz. Önünüzdeki bir buçuk ay boyunca parayla ilgili konular önem kazanacak. Bir yandan getirileriniz olabilir ama diğer taraftan harcamalarınızın da hızlandığını görebilirsiniz. Özellikle iş hayatınıza bir takım yatırımlar yapmayı düşünüyorsanız tam da bu dönem bu yatırımların hızlanması söz konusu olabilir. on yedi Temmuz'da bir e, yeni ay var ki bu yeni ay diğer burçların aksine hiçbir şekilde harekete geçmemeniz gereken bir yeni ay olacak. Daha olayları gözlemlemeli, plan yapmalı, daha kendi zamanınızın gelmesini beklemelisiniz. Ne yapabilirsiniz peki bu yeni ayda? Mesela bu yeni ay ağırlıklı olarak eğer kötü alışkanlıklarınız varsa bu alışkanlıklardan kurtulmak, daha manevi tarafınıza ağırlık vermek, spiritüel konularla ilgilenmek ya da yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bu işlerinizin üzerine düşmek için güzel bir yeni ay olabilir. yirmi üç Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'nda geriliyor. Sizin burcunuzda geriliyor sevgili aslanlar. yirmi üç Temmuz'a kadar her şeyin çok daha rahat ve iyi aktığını görebilir. Ama yirmi üç Temmuz'dan dört Eylül'e kadarki dönem içerisinde hem yakın çevre alanlarınız hem de kariyerinizle ilgili konularda kendi enerjinizi ve ilişkilerinizi doğru kullanamayabilirsiniz. Benim size tavsiyem yirmi üç Temmuz'la dört Eylül tarihleri arasında görüntünüzü değiştirmeyin. Büyük yeniliklerden mümkün olduğunca uzak durun. İlişkilerinize dair önemli kararlar almayın. iki bin on beş yılına bakın. Temmuz ve Ağustos aylarında yaşadıklarınıza benzer konu ve olaylar yeniden karşınıza gelebilir. dört Eylül'e kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle mutlu bir ay diliyorum.
Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, sosyal çevreniz oldukça hareketli ve tabii ki arkadaşlardan, çevrenizden gelecek önemli haberlerle Temmuz ayına giriş yapıyorsunuz. Eğer bayramı uzaklarda, tatilde, keyif içerisinde geçiriyorsanız gerçekten unutamayacağınız bayramlardan bir tanesi olacak. Temmuz ayına da gayet güzel, keyifli etkilerle giriş yapacaksınız. üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay var ki bu dolunay aşkı karşınıza getirebilir. Sosyal çevrenizin bu kadar yoğun olması, arkadaşlarınızın size birini takdim etmesi, tanıştırması, biriyle mesajlaşma, bu aralar böyle kalbinizin gümbür gümbür atması gibi etkiler devreye girebilir. Ya da tam tersi, eğer hayatınızda bir insan varsa bu dönem o insanla beraber vakit geçirmekten mutluluk duyabilirsiniz. Çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili konular yine bu dolunayın konularından olabilir. Sanatsal işlerinizde daha disiplinli olmanız gerektiğini de fark edeceksiniz bu dolunayla beraber. on Temmuz'da Mars Başak Burcu'na geçiyor. Enerjisel olarak rahatlıyorsunuz sevgili Başaklar. Çünkü son bir buçuk aydan beri yataktan kalkmak sizin için çok kolay değildi. Bazı olayların arkanızdan döndüğünü fark etmiş olabilirsiniz. Hayat üstünüze üstünüze gelmiş ve size bazı konuları sorgulatmış olabilir. Şimdi artık enerjinizi kazanıyorsunuz. Hızlı hareket edeceksiniz. Önemli işleri halletmenin yollarını bulacaksınız. Hayata daha sıkı tutunacağınız bir dönem başlıyor. on yedi Temmuz'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var ki çevre değişikliklerini bu yeni ayla beraber hayatınıza koyabilirsiniz. Yine işten elde edilen gelirlerinizde patronunuzla konuşma, parasal konularda önemli kararlar almak varsa işte bu yeni ay ve sonrası bu konular önem kazanacak. Ama ağırlıklı olarak on yedi Temmuz ve sonrası maddi konularda, yatırımlarınız konusunda, gelirleriniz konusunda dikkatli adımlar da atmanız gerekecek. Önemli bazı ödemelerle alakalı konular devreye girebilir. yirmi üç Temmuz'da Venüs gerilemesi var. Venüs sizin kadersel alanınızda geriliyor. iki bin on beş yılına bir bakmanızı istiyorum. Eğer yaşınız daha büyükse iki bin yedi, bin dokuz yüz doksan dokuz bu yılları bir takip etmenizi, o yıllardaki Temmuz-Ağustos aylarında kiminle ne yaşadığınıza bakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kadersel olaylarla karşılaşacaksınız ve karşınıza gelen olayları çözmek durumunda kalacaksınız sevgili Başaklar. Bunları çözmeden yolunuzda ilerlemeyin. Affetmek, karşı tarafla bir uyum sağlamak ya da bir anlayışın devreye girmesi gibi etkiler önemli olabilir. Bir davanın sonucu, bir eğitimin sonucu, bununla da ilgili konularda gözden kaçırdığınız detaylarla uğraşabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili Başaklar. Evet, Koç burcundan Başak burcuna kadar Temmuz ayını sizler için anlattım. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğendim butonunu tıklamayı unutmayın. Aynı zamanda yorum bırakmayı da ihmal etmeyin. Ve eğer bir sonraki burçları da merak ediyorsanız Terazi burcundan Balık burcuna kadar bir sonraki videomuzu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek dileğiyle mutlu bir Temmuz diliyorum.